Merhaba arkadaşlarım, bugün size vermiş olacağımız tarifimiz evde bulunan ekşimiş olan yoğurtlarımızdan ve sütlerimizi değerlendirerek yapmış olacağımız peynir tarifimiz. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da lezzetli. Hiçbir katkı maddesi olmadan sadece tuz ve limon kullanarak yapacağımız bu tarifimizi siz de deneyin, çok beğeneceksiniz arkadaşlarım. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim inşallah. Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün vermiş olacağım tarifimiz kesilmiş olan sütlerimizden ve yoğurtlarımızdan nasıl lor peynir yapabiliriz, bunların tarifini vermek istiyorum arkadaşlarım. Sizler de kanalımıza abone değilseniz ziyaret ederek abone olursanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Arkadaşlarım, kanalımızda bebek örgüleri, patik modelleri, iğne oyası ve birçok paylaşımlarımız paylaşıldı ve paylaşılmaya da devam ediyor. Sizlere bugün vereceğimiz tarifimizde kesilmiş olan sütümüzden veya ekşimiş olan yoğurtlarımız varsa bunları peynir haline getirebiliriz arkadaşlar. Bunu tencereye boşaltarak aygazımıza koyacağız ve arada karıştırarak nasıl peynir yapacağız bunun tarifini vereceğiz inşallah arkadaşlarım. Burada kullanmış olduğumuz benim fazla olduğu için bir yemek kaşığı kullandım tuzumuzu. Sizin daha azsa bunun daha da azaltabilirsiniz tuzun miktarını. Ve bir de yarım limon suyunu kullanacağız arkadaşlar. Bakın yarım limonumuz var. Tarifimize göre buradaki bulunan beş kilo süte ve yoğurda eşdeğer olan malzemelerimiz. Sizler bunları daha da azsa bunun miktarını az kullanabilirsiniz arkadaşlarım. Arkadaşlar tenceremizi boşaltıyoruz. Bakın bu şekilde boşalttıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Sizin sütünüz ve yoğurdunuz daha azsa bunun miktarını daha az koyabilirsiniz arkadaşlar. Yine limon suyumuzu veyahut da bu şekilde limonumuzu sıkarak içerisine bu şekilde sıktıktan sonra karıştırıyoruz arkadaşlar.
Karıştırdıktan sonra aygazımızın üstüne alıyoruz. Çok yüksek yapmayalım ısı derecesini, altındaki aygazımızı yaktıktan sonra bunu yarım saate yakın arkadaşlar, çok fazla da değil, yarım saate yakın arada karıştırarak dibini tutmaması lazım. Bu şekilde doğal e, sütten ve yoğurttan peynirimizi, lorumuzu kendimiz yapabiliriz. Çok fazla da kaynatırsak rengi koyu ve esmer olacaktır peynirimizin. Arkadaşlarım, bizim için bir de temiz e, tülbentimiz e, gerekli olacaktır. Bunu da kaynadıktan sonra e, kesilmeye başlayacak ve daha sonra süzgece alarak bu şekilde tülbentin içerisinde süzdükten sonra bir sonraki devamında sizlere göstereceğim inşallah bunun yapılışını. Buyurun hep birlikte yaparak bu şekilde karıştırıyoruz ve kesilmesini iyice sağlıyoruz. Daha sonra süzme işlemine geçeceğiz inşallah. Arkadaşlarım, yoğurttan veya sütten hangisinden yapacaksanız bu şekilde tenceremize koyuyoruz. Devamlı arada bir altını karıştırarak dibine yapıştırmadan yarım saat kadar pişiriyoruz. Bu aşamadan sonra temiz olan bezimizden alıyoruz. Tülbent şeklinde olmasını tercih edin arkadaşlar. Süzgecimize koyuyoruz. Süzerek daha sonra onun süzülmesini sağlıyoruz. Peynirimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Süzgecimizi burada hazırlıyoruz arkadaşlar. Bunun içerisine koyacağız bezimizi. Ortalıyoruz. Hepsini boşalttım. Bakın arkadaşlar, bayağı bir e, lor peynirimiz oluyor. Bunları birkaç saat bekleterek de yiyebilirsiniz. Veyahut da e, bir gün bekletirseniz daha da kalıplaşmış olacaktır.
İyice sıktırıyoruz arkadaşlar. Ben tuzunu içine fazla koydum arkadaşlar. Tekrardan tuzlamak istemeyecek. Sizler tuzunuz daha az istiyorsanız katarken biraz daha az kullanabilirsiniz. İnşallah başka zaman normal e, peynir de tekrar yapılışını paylaşacağım sizlerle. Bakın arkadaşlar. Benim e, sütümden ve biraz daha fazla yarım saati e, çok az bir zaman geçtiği için biraz daha rengi koyulaştı. Daha az kaynatırsanız daha da rengi açık olacaktır. Bunun üzerine herhangi bir ağırlık koyabilirsiniz. Tencere olabilir, başka bir şey olabilir. İster bağlayarak, ister açık bir şekilde de olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar peynirimizi süzgecimize koyduk. Bu şekilde altına da süzülmesi için kap koyuyoruz. Bağlamış olduğumuz peynirimizi ters çeviriyoruz. Üzerine bir tabak veya farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Ağırlık olarak tencere koyabilirsiniz. Farklı ağırlıklar kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde şişeler de koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunları bir gün kadar veyahut da birkaç saat beklettikten sonra e, tekrar açacağız inşallah. Bir gün kadar beklettim. Peyniri, bağlamış olduğumuz peynirimizi açıyoruz arkadaşlar. İster lor peyniri olarak, isterseniz normal peynir olarak da tüketebilirsiniz.
Arkadaşlarım, peynirlerimiz oldu. Lor peynir olarak veya dilimleyerek diğer türlü peynir olarak da tüketebilirsiniz. Bunları isterseniz süt olarak da yapabilirsiniz veya kesilmiş olan sütlerimizden, ekşimiş olan yoğurtlarımızdan da peynirler yapabilirsiniz. Sadece tuz ve limon kullanarak doğal olarak yapmış olduğumuz peynirimizin siz de deneyin, tadını çok beğeneceksiniz arkadaşlarım. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.